Cambridge IELTS 12 3. testin ilk pasajıyla reading çalışmamıza başlıyoruz. Her zamanki gibi tavsiyem öncesinde reading pasajını çözüp sonrasında videomu izlerseniz çok daha verimli olacaktır. İlk pasajımız Flying Tortoise, uçan kaplumbağalar. Bakalım bunlarla ilgili bize hangi bilgileri vermiş ve hangi bilgileri metinden bulmamızı istiyor. İlk soru tarzımız başlık bulma. Başlık bulmalarla ilgili daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Genellikle başlık bulmaların paragrafların giriş kısımlarının olduklarını söylemiştim ama bu çözeceğimiz metin bunun biraz aksini ispatlıyor. Her zaman giriş kısmında olmuyor maalesef. Bazen son kısımlara doğru da kayabiliyor. Ama bugün başlık bulmada da şunu göreceğiz. Yine genellikle metindeki bir cümleyle çok bağlantılı olarak başlıkları da eşleştiriyoruz. İsterseniz şöyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz başlık bulmalarda. Normalde ben A paragrafını okuyup ya da A paragrafının giriş kısmına bakıp sonra başlıklara bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama bir alternatif yöntem önermek açısından önce başlıkları okuyup bu başlıkların içindeki keywordleri çizerek, yani başlığı size hatırlatacak olan kelimeleri öncesinde bir çalışarak sonrasında paragrafların başlıklarını bulmaya çalışabilirsiniz. Örneğin işte başlıklara bakıyorum. Birinci başlığım The importance of getting the timing right. Mesela bu başlıkta timing. Çünkü zaman demek ki öyle bir metin olacak ki, paragraf olacak ki o paragrafta zamanlamayla ilgili bir bilgi verecek. İşte ikincisinde gençlerin yaşlılarla buluşması, young meets old gibi böyle keywordlerin altlarını çizebiliriz. Oradan da paragrafı okurken aa evet ya bak zamanla ilgili bir başlık vardı. Bu paragrafta zamanlamaya vurgu yapıyor. Bu başlığı bu paragrafla eşleştireyim diyebiliriz. Şimdi ilk paragrafımız ortalarda geldi başlık. The islands were colonized by one or more tortoise from mainland South America. Yani bu adada bir veya daha fazla kaplumbağa anakaradan gelerek kolonileşmiş. Biz buradan 5'e gidiyoruz. Colonized, populate. Yine daha önceki derslerimi belki izlememiş olan arkadaşlar için tavsiyem böyle çalışırken bir defter yanınızda olsun. Özellikle böyle metin içindeki kelime ile cevap içerisindeki eş anlamlı kelimeleri aralarda vurguluyorum. Onları not almakta fayda var. Kendiniz de bireysel çalışmalarınızda bunu bir alışkanlık hale getirmenizi tavsiye ederim. Çünkü IELTS demek aslında bir anlamda kelimelerin eş anlamlıları demek.
Hemen yeri gelmişken araya bir reklam da alayım. Bu kelime çalışması ile ilgili de bir e-book kitabım var. Instagram sayfamdan linke ulaşabilirsiniz. Özellikle IELTS'te kullanılan akademik kelimeler ve onların sinonimleri, eş anlamlıları, örnek cümleleriyle alakalı. Öyle de bir çalışmam var. Aklınızda bulunsun. Geldik ikinci paragrafımıza. Yine paragrafın alt kısmına doğru bir bilgi verdi bize. They hunted the tortoise and destroyed their habitat to clear land for agriculture. They dediği burada, biraz sonra başka bir soruda da bunu çalışacağız. Yerlileri, orada yaşayanları kastediyor. Onlar kaplumbağaları avladılar ve yaşam alanlarını tarım için yer açmak için tahrip ettiler. Bu da bizi 3'e götürdü. Disadvantage of tortoise population. Yani kaplumbağa nüfusunu için dezavantajlı şeyler. Bu paragrafta yine aynı zamanda işte insanların buraya yabancı türleri getirdiğini bahsediyor. C paragrafı, Work began in a tortoise breeding center. Bir kaplumbağa büyütme merkezi kuruluyor. Buradan da 8'e gidiyoruz. The start of the conservation. Conservation koruma. Bakın burada da protect. Protect, conservation. Bunu da not almakta fayda var. Yine aynı zamanda began, start. D paragrafına geldik. Son cümlede verdi bu sefer. Eğer insanlar çok uzun süre beklerlerse bunları taşımak için çok büyürler. Kaplumbağaları taşımak için çok büyürler. D paragrafında da işte burada timing'den kastımız o. Doğru zamanda taşımak. Yine son cümle. Bir helikopter 300 tane kaplumbağayı farklı yerlere taşıyor Sierra Negra yakınlarındaki. Bu da bizi 4'teki planning a bigger idea. Yani daha büyük bir fikir. O daha büyük bir fikir buradaki, hatta şuradaki more ambitious reintroduction. Yani more ambitious, bigger karşılaştırmasını yapabiliriz. Daha büyük bir plan yapıyorlar. Çok büyüdükleri için kaplumbağalar, onları taşımak için ne yapabiliriz diyorlar paragrafta. Bir helikopterle 300 tanesini farklı bölgelere taşıyorlar. Ve F paragrafı, during a period of 3 days, 3 gün boyunca bir grup gönüllü bu yetiştirme merkezinden genç kaplumbağaları taşımak için hazırlık yapıyorlar. Bu da bizi 6'daki carrying out a carefully prepared operation. Burada bir prepare, yine bir plan yapılıyor, hazırlık yapılıyor. Ve sonuncusu da küçük bir kaplumbağa, fully grown giant who had been lumbering around the island. Yaklaşık 100 yıldır adada dolaşan büyük bir dev kaplumbağa ile karşılaşıyor. O da biraz önce bahsettiğim 2'deki young meets old. Buradaki old, fully grown giant'la eşleştirebiliriz. Başlık bulma bence biraz zor bir başlık bulma sorusuydu. Özellikle de ilk pasaj olmasına rağmen. Geldik ikinci soru tarzımıza. Yine belki uzun süredir ya da uzun zamandır hiç videomu izlememiş arkadaşlar, daha önce izlememiş olan arkadaşlar için IELTS'in şöyle bir reading soru dağılımı mevcut. 13 soru var ve bu 13 soruyu 2 ya da 3 farklı soru tarzına bölüyor. Biz bugün çalıştığımız ilk pasajda iki soru tarzına böldü. Bir tanesi başlık bulma, diğeri ise fill in the blanks dediğimiz boşluk doldurma. Boşluk doldurma sorularında ne yapıyorduk? Önce bize verilen cümleyi buluyoruz. Sonra da bize verilen cümlenin özellikle solundaki, sağındaki kelimeleri kullanarak boşluğa gelecek olan kelime ya da kelimeleri buluyorduk. Burada tabii instruction'ları okumak çok önemli. One word only. Eğer biz buraya iki kelime yazarsak onu yanlış kabul ediyorlar. Şimdi bakalım Galapagos kaplumbağalarının decline, azalması ile ilgili. Önce bir genel bilgiler veriyor. Bunlar South America'dan geldi diyor. Galapagos adalarında avcı olmadığı için, avcı eksikliğinden dolayı sayıları arttı diyor. Sonra 17. yüzyılda ilgili ilk soru geliyor. Küçük sayılarda gemilere alınıyor. Kimler tarafından bu kaplumbağalar gemilere alınıyor? Ona bir bakalım hemen. Buradaki özellikle ipucum 17. yüzyıl. Ve bakın, B paragrafının hemen
Girişinde 17. yüzyıldan bahsetti.
Ve pirates, korsanlar took a few. Bakın, a few small number. On board, took on board, take on the ship, gemiye aldılar. For food, şimdi food'a da birazdan geleceğiz. Kim almış? Pirates, hemen yazdım. 1790'larda, zaten 1790'lar, balina gemilerine çok büyük miktarda kaplumbağa alınıyor.
Hemen bakın alttaki Sebebi Neden alıyorlar?
Ne acaba?
Hemen geldim, bakın burada zaten
söylüyor. On board for food.
But the arrival of whaling ships in the 1890s saw this exploitation grow. Bu daha da fazla büyüyor. Very large number exploitation grow. Ne için almışlar? For food. Aynı zamanda da bir şey üretmek için alıyorlar bu kaplumbağaları. Hemen devamında relatively immobile and capable of surviving for months. Aylarca hayatta kalabildikleri ve hareketsiz hayatta kalabildikleri için kaplumbağalar yiyecek dışında, yani
yiyeceksiz ve susuz buraları gemilere
alıyorlar yiyecek için
ve
bazen their bodies were processed into high grade oil. Bunları yağlarını kullanmak için de alıyorlar. Dolayısıyla used to produce, burada process, produce, oil cevabımız. Adada kimler tarafından
avlanıyor bunlar? Hemen burada da geldik.
İşte bu historical
exploitation bu sömürülme, kullanılma.
Was an exacerbated when settlers came to the islands. O adaya yerleşen kişiler geldiklerinde they hunted. Kim hunt etmiş, avlamış? Bir önceki cümledeki settlers. Geldik 12'ye. Habitat destruction, habitat yaşanılan alan, oranın yıkımından bahsediyor. For the establishment of agriculture, tarım inşa etmek için ve adaya yerel olmayan, yani adadan olmayan pek çok şey. Ne acaba adadan olmayan? Hemen bakıyorum. Bakın. They also introduced alien species. Türler, yabancı, alien, yabancı, not native. Alien'la not native'e eşleştirebiliriz. İşte pek çok, işte büyükbaş hayvan, domuz, keçi, sıçan, köpek gibi filan normalde hayvanları adaya getiriyorlar.
adada olmayan
Ve bu hayvanlar yavru kaplumbağalar ve kaplumbağaların ikizleriyle besleniyorlar. Hemen devamında da bakın. Fed on prey. Beslenmek, avlanmak anlamında. Prey, fed on, on the eggs. Dolayısıyla tortoise eggs diye de bulduk. Şimdi burada bir şeyi daha göstereyim hemen size. Şimdi ilk soru tarzı Başlık bulmaydı. Başlık bulmalarda her paragrafın içinden birer cümleyle ilerledik ama ikinci soru tarzındaki dağılıma bakın. Neredeyse soruların büyük bir bölümü, hatta hepsi, büyük bölüm değil, bütün soru tarzı tek bir paragraftan geldi. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani bunu şunun için söylüyorum. Reading'i çözerken aklınızda bulunsun. Cevaplar evet bazen çok dağınık gelir ama bazen bu pasajda olduğu gibi 6 soru tek bir paragrafın içinde ve neredeyse her bir cümlede bir sorunun cevabı çıktı. O yüzden reading çözerken dağılmayın, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Cevaplar bazen her paragraftan bir cümle şeklinde gelebilir. Bazen çok dar bir alana pek çok sorunun cevabı sıkışmış olabilir. Orada bizim için esas nokta soru. Soruyu çok iyi okuyalım. Metinde ne aramamız gerektiğini bilirsek, doğru yerlere bakarsak cevabı bulmamız da kolaylaşacaktır. İlk pasajımızı bitirmiş olduk. İkinci pasajın videosunda görüşmek üzere.